Hepinize selamlar dostlar, ben Hacı. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere O B S Studio nasıl indireceğinizi, siteyi ve e, ayarlarını göstereceğim. Ee, öncelikle e, siteyi şey indirme linkini aşağıda vereceğim size, direkt indirebilirsiniz. Yani bu sayfaya geleceksiniz. İşletim sisteminizi burada seçin. Ben Windows olduğu için ben Windows'u seçtim. Ee, kurulumcu indir. Burada altmış dört bit var. Eğer ki bilgisayarınız otuz iki bit ise şuradan otuz iki bit seçebilirsiniz, indirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Sorunu isterseniz anlatayım size. Şurada C P U değeri var. Bu normalde yüzde bir, yani, yani bilgisayar işletim sistemine göre iyi ise, e, C P U değeri bir nokta bir veya, e, yüzde beşin üstüne çıkmaz. Eski olduğu için bilgisayar, eski bilgisayar olduğu için yükselebiliyor ve kodlamada aşırı yükleniyor, videolar hatalı çıkabiliyor. O yüzden ben Bandicam kullanıyorum. Ee, burada direkt size hemen anlatayım. Ekran yakalama, yani ekran videoları, eğer bilgi videosu yapmak istiyorsanız benim gibi, programları tanıtmak istiyorsanız benim gibi ekran yakalamayı kullanacaksınız. Şuradan ayarlamışım zaten, direkt şuraya getireyim. Ee, öncelikle hatta şunları ben baştan size göstereyim. Ekle, ekle kısmından sahne ekliyoruz. Buradan ekran yakalama istiyorsanız, yani ekran videolarından şuradan ekran yakalama diyoruz. Tamam. Ve sonra tamama da tıklayıp burada ekranımız geliyor. Ekran sağ altta tıkladığımızda tamam geliyor. Yani şöyle çektiğimizde bile ekran bir temel içinde hareket ediyor. Yapı içinde sanki hareket ediyor. Onun için eğer ki diyorsanız bazen oyun yakalama videosu, videolarında oluyor. Oyun yakalama yaptığınızda orada olabiliyor bazen bir sıkıntı. Ekran şöyle getirdiğimizde sığmıyor. Onun için Shift tuşuna basıp şu, pardon, Shift tuşuna basıp şöyle genişletebiliyoruz. Yani şu bu şu sorunu yaşıyorsanız onun için, onun için Shift tuşuna basmanız lazım. Tekrardan söyleyeyim. Bazen sorun olabiliyor. Ekrana sığmıyor. Şöyle çıkabiliyor bazen. Şöyle çıkabiliyor. Bazen olabiliyor. Ben bilgisayar oldu. Ee, yani ben de olmuştu önceden. Shift tuşuna basıp şuradan genişletebiliyorum. Bak, yine yanlış tuşa bastım. Shift tuşuna basıp şöyle genişletebiliyoruz. Hı. Evet. Ekran yakalama eğer Bu şu ses karıştırıcı kısmından mikrofonunuz gözükmüyorsa şuradan e, ses giriş yakalayıcısı tıklayıp tamamlıyoruz. Buradan aygıt mikrofonunuzu seçebilirsiniz, seçiyorsunuz. Tamam deyip mikrofonunuz buraya geliyor. Sonra canlı yayın yapıyorsanız yayınlarda işinize yarayacak bir diğer şey metin. Instagram hesabınız olur, WhatsApp işi, e, Facebook hesabınız olur. Buradan tamamlıyoruz. Yazı fontunu seçiyoruz. Ben Ahomi hoşuma gitti. Buradan metini ben abone ol diyeceğim. Buradan tamam diyoruz ve yazımız geldi. Şimdi şöyle ben shift tuşuna basıp biraz küçültmeyi düşünüyorum. Heh. Şöyle de çekelim. Böyle daha hoş duracak çünkü ekrana kapanmaz. Eğer ki şuradan ekran yakalamayı kilit tuşuna basarsanız ekrana bassanız da bir şey olmuyor. Ama kilitle basmadığım için şu anda abone ol tuşuna basabilirim. Filtre eklemek istiyorsanız, yani slide gösterisi eklemek istiyorsanız metninize, metine şuradan sağ tıklayıp filtreler kısmından efekt filtrelerinde sağ tıklıyoruz. Ekle kısmından kaydır. Şurada kaydıra basıyoruz. Burada, burada ben abone ol diyeceğim yine. Adı belli olsun diye. Şuradan hızlı seçebiliyorsunuz. Ha, bu geri gidiyor. Şey yapınca ileri gidiyor. Şuradan isterseniz hızlı yapabilirsiniz. Yani normalde bence şöyle kullanın daha faydalı. Buradan da sonra kapat diyeceğiz ve evet oldu. Eğer ki diyorum kanalınızın logosunu veya bir resmi yayınlarda böyle oynayanlar bilir. Haritayı kapatmak için nasıl kapatırız bir resimle veya diğer bir resimle nasıl kapatabiliriz? Hemen sizlere göstereyim. O B S ile daha basit. Şuradan resim resim ekleyebilirsiniz veya slide gösterisi için bir resim seçebilirsiniz. Resim slide gösterisi yapalım çünkü. Şöyle buradan da resim dosyalarını, resmini seçiyorsunuz. Dosya ekle. Ee, buradan ben masa üstünde League of Legends oynayanlar bilir, harita kapatmak için kullan kullanırlar. Ben Yasuo resmini seçtim. Tamam dedim.
Şöyle mesela oyunda şu kısmı shift tuşuna basıp düzeltiyorum şöyle. Heh. Şu kısmı kapatmak için gayet pratik bir çözüm. Eğer ki istiyorsanız kanalımın logosunu yukarı, kanalımın logosunu slide gösterisi göstermek istiyorum. Bize göz tepki vermek istiyorum diyorsanız buradan resim slide gösterisine basıp sağ tıklayıp filtrelerden efekt filtre, filtrelerinden sağ tıklayıp ekle diyoruz. Ekleden kaydet seçeneğini basıp ismini siz belirtebilirsiniz. Ben tamam diyeceğim burada. Sonrasında şöyle yapıp basit bir işlem. Ya, e, yavaşla artık diğer özelliklerini öğrenebilirsiniz. Şuradan tekrar çarpıya basıp ve işlemimiz oldu. Bunu, bunu oyun yakalamada aynısını yapabilirsiniz. İsterseniz göstereyim size. Şuradan o, yani normalde oyun yakalamada eğer oyun arkada açıksa, yani önceden oyuna girip sonrasında O B S Studio'yu çalıştığınızda oyun yakalama kısmına geliyorsanız şöyle göstereyim. Ben yeni bir sahnede göstereceğim bunu. Yine ekle diyorum. Sahneyi seçiyorum. Sadece oyun için. Şu hatta ismini de değiştireyim. Hmm, bir dakika. Yine alandır. Oyun videolar için seçtim şöyle. Ee, sahneler kaynakların bir araya, bir araya gelmesiyle sahneler oluşuyor. Ee, oyun videosu için şuradan ekle diyorum. Kaynaklara gelip sağ tıklayıp ekle diyorum. Ekledim. Oyun yakalamayı seçiyorum. Tamam diyorum. Ve burada önemli bir işlem var. Eğer oyununuz önce açıp, yani bir kere açıp çıkmanız lazım. Ee, buradan belirli bir pencereyi yakala diyoruz ve pencere geliyor buraya. Burada oyununuz arkada açıksa o oyununuzun ismi gösterecek. Oradan oyununuzun isminize tıklayıp oyunun ismine tıklayıp tamam diyoruz. Mesela benimki açıkmış, onu göstereyim. Tamam diyeceğim. Tabi buraya göstermez. Oyun olarak görmüyordu belki de. Arkaya oyun, oyununuz gelecek ve bir kez çıkıp e, çıktık şey ne ismi? Bir kere oyuna girip çıktıktan sonra arkada oyunda neredeyseniz orası gözükecek. Oyun yakalamada sizin ana ekranınızı göstermez. Yani şuraya ekran yakalamayı ekran yakalama eklemediğiniz sürece oyun yakalama göstermez. Ve yani yine bakın burada benim mikrofonum göstermiyor. Şu kısımda benim mikrofon göstermiyor. Ekle kısmı geliyorum kaynaklara. Ekle kısmından ses giriş yakalayıcısı diyorum ve tamama tıklayıp hemen seçiyorum. Mikrofon audio ben seçtim. Tamam dedim ve ses yakalayıcısı ve mikrofonum geldi buraya. Hatta sesimi de şu anda gösteriyor nasıl konuştuğum. Böyleydi yani sahneler böyle ayarlayabilirsiniz. Hatta size şöyle bir şey göstereyim.
Şurada ben de merak ettiğim bir şey var. Şurada resim, slide gösterisi ve resim var. Resim sadece galiba resmi gösteriyor. Şurada resim dosyasını seçelim. Yine ben bakmamıştım için size tekrardan göstermek istedim. Alta geldim. Tamam dedim. Acaba şey yapabiliyor muyum? Kaydır. Şuna filtreler ekle. Pardon. Ekle kaydır. Tamam dedim. Aynı işlem yani çok, ikisi de aynı gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Şurada ayarlayabilirsiniz. Yani program böyleydi. Eğer ki şey istiyorsanız oyun videoları çekmek için çekebilirsiniz bu programda O B S'ten. Oyun videoları, eğer ana ekranda bilgi videoları atacaksanız, bir programın nasıl kurulduğu, nasıl ayar, ayarları nasıl yapılacağını falan göstermek istiyorsanız ekran yakalama özelliğini kullanabilirsiniz. Şöyle ee, canlı yayın açabilirsiniz ve canlı yayında istediğiniz e, siteyi kullanabilirsiniz. Yani şurada ne ismi? Heh, ayarlar. Bu arada önce ben videonuzu nasıl çekeceğinizi gösterdim. Ayarlar kısmına gelin bakalım nasılmış. Şimdi ayarları açtım. Ben tabii ben kendim çektiğim için burada rahat rahat istediğim şeyi değiştirebiliyorum. Ayarlar kısmına genele geldik. Önce dili zaten Türkçe olarak kullanacağını kullanırsınız. İstediğiniz, istediğiniz, istediğiniz dili kullanabilirsiniz. Bu da tema, programın temasını isterseniz de göstereyim. Sistem, ben de tavsiye etmem sistemi, yine de göstereceğim size. Daha güzelleri var çünkü. Sistem böyle. Hoş değil bence. Ve diğer bir şeye geçtim. Diğer bir temaya geçtim. Hı. Ha, hoş aslında bu hoş. Böyle kalsın bu. Sonrasında burada yapacağımız bir şey yok. Çok bir şey yok burada. Yayın kısmından hesabı bağlayabilirsiniz. Yayın anahtarı da zaten kullanmanız lazım. Buradan istediğiniz siteyi seçebilirsiniz. Twitch, YouTube, Facebook Live, Twitter, Restream, Restream tümünü göster tıklayıp başka sitede de görebilirsiniz. Twitch işte hiç fark etmez benim için. Eğer evet çıkış, yani video, videonuzun ya da yayınınızın çıkışı ses parçası bir olması lazım. Yayında pek yapacağınız burada bir şey yok, göstereceğim bir şey yok. Ama kayıt kısmında Ayarlar, abi bu arada size de söylemem gereken bir şey var. Ayarlarınız kesinlikle gelişmiş olması lazım. Basit de olmaz, gelişmiş. Kendiniz ayarlamanız lazım. Kendiniz ayarlamanız lazım. Burada e, Türk çıkış e, böyle kalabilir, standart zaten. Dosyanızın nereye, yani videonuzun nereye gelmesini istiyorsanız ben masaüstünü göstermişim. Standart masaüstünü göstermişim. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Benim için böyle uygundu. Videonuzun e, şey çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p ayarladım ben. Ses parçası burada bir dedim. S S'e gelelim. Ses burada kırk sekiz, kırk dört, e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben kırk sekizde beğendim. Daha iyi, daha iyi düşündüm. Siz de öyle yapabilirsiniz. Burada pe-, burada da pek bir şey yok. Video bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p size daha iyi çözünürlük, iyi bir çözünürlük, yani daha iyi, ondan daha iyi yani. Kısa yollar burada. Eğer ki arkada programınız O B S gözükmeden hemen başlatabilirsiniz. Ben de bunlar standart ayarlayabilirsiniz, değiştir-, isterseniz değiştirebilirsiniz. Bunları isterseniz ayarlayabilirsiniz ama standart ben böyle kullanıyorum. Diğerleri çok da şey değil, önemli değil. Gelişmiş ayarlar. Burada da pek bir şeye karışmanız gerek yok. Buradan uygula, tam uygula diyelim. Tamam diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şöyle program kapatalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. İz, e, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.